Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım, kanalıma hoş geldiniz abi. 9799 TL bakiyemle geçtim Sweet Bonanza'ya. Hemen abi şöyle alımımı yapmadan önce oynadığım siteden bahsedeyim. Betsmark'tayız abi, bugün gayet güvenilir bir site, yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Gönül rahatlığıyla giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum ve 1800 liralık alımımla oyunuma dahil oldum abi. Haydi Bonanzam. Şöyle biraz da oyunumuzun sesini kısalım. Gönder gelsin. Yap yapıştır. Muz geldi. Yeşil. 100 çarpan geldi. Olur abi, çok güzel olur hem de be. Kafadan 100 çarpan. Bir tanesin lan sen lan, bir de yeşil gelse orada. Ah be, kalp mi geliyor lan? İndir lan iki kalbi de. Kalp de oturdu, çok güzel. İndir lan biraz daha. 10 çarpanla indi, koyduk be abi. Çok güzel bir giriş yaptık be. Budur be işte. Busun lan sen. Busun be. Koyduk abi, koyduk abi. Koyduk be. Kalp 100 çarpan, neler oluyor neler. Neler oluyor, çarpanın güzelliğine bak. Yap gelsin oğlum, ver. Öde, her türlü öde. Devam. Yap şu son spinlerde de bir şeyler. Artı 5 veya combo çarpan. Devam et lan komboya. Harikasın be sen. Muz. Bir anda muz iner sandım da inmedi. Elma indi bir anda ama burası da çok güzel olur. Çok güzel olur burası da. Lan kalp iner mi tekrar? Yok artık daha neler derdim yani. Yok artık daha neler derdim abi. Dünyanın şeyini yaptı. Ödemesini şöyle 1000 liraya düşüyorum. Hiç vermeye gerek yok abi. Ve 1000 liradan bir yoklayalım. Ondan sonra alımlarımıza tekrar devam edeceğiz. Erik. Hadi be. Kayıp da kazanç da her türlü bizimdir abi. Ama Bonanza bu sağ solu belli olmaz. Her türlü burada da yapar yapıştırır yani. Gerekeni yapar. Ah be, yeşile bak. Muz da geldi. Ne vereceksin? Neyse abi neyse. Bir şey demiyoruz. Bonanzam gerçekten gerekeni fazlasıyla yaptı yani. Ama bir fazlasını yine yapar ya. Bizim canımız ciğerimiz bu Bonanza. Yapar abi yapar. Bir tık arttır 1200'den devam abi. Gönder lan şu 1200'de. Hadi be, çarpanın güzelliğine bak. Mavi. Lan mavi. Cık. Yap be oğlum. Üzüm. Güzel. Karpuz mavi. Şimdi karpuz.
Artı 5'imiz geldi. Onu görmedim bak. Karpuz. Lan oğlum çarpanın güzelliğine bak ya. Neyse abi neyse. Gelecek güzel bir yer gelecek tekrar. Ne veriyorsun? Yeşil oturdu. Çarpanları görelim lan altı. Bırakma be altıyla burayı. Altıyla bırakılır mı be oğlum orası? Bak altı mor. Yap burayı. Güzel bak burası. Güzel güzel de. Komboyu devam ettirsen. Hadi abi bak bahis çıkaralım. Son spinlere geldik. Lan yeşil. Yap lan şu son spinde. Ver karpuzu moru. 50 çarpan geldi. İndir lan moru da. Güzel abi güzel olur. En azından çarpansız geçmedi ya. Şeysiz boşa gitmedi 50 çarpan. Konuşamadık orada. Abi şöyle bir tık da arttırdım. 1600 vur. Hadi ama boş geçme. Lan hadi be oğlum boş geçme be. İyi artı 5 geldi. Baştan başlıyoruz. Koydur lan çocuğu. Koydur çocuğu. Erik. Erik be. Yeşil de kaldı. Erik de kaldı. Erik yine yedi. Muz. Çarpan çok güzel. Devam et karpuzla. Harikasın. Mavi. Gelmedi ama çarpan çok güzel abi. Parça parça 32 çarpan. Bahisi çıkardık gözüyle bakıyorum yani. 75 TL var. Oo çok güzel oturdu. Devam. Harikasın oğlum. Mavi. Gelmedi mavi gelse muzlu gelecekti ama olur abi. 26 çarpan burası da çok güzel olur işte. Yap son spinlerde de bir şey. İndir muzu. Hadi bak son spinlere geldik. Son spin. Vermedi. Abi benim oyunum burada biter ya. 9700'de oturduk. 18.866 ile oyunumu sonlandırıyorum. Tekrardan söylüyorum abi, Betsmark'taydık. Yorumlar kısmına sabitliyorum. Gönül rahatlığıyla giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim sesini açarsanız sevinirim dostlar. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.